Neler içerim neler sayarım teker teker. İki litre su içerim. Kutu kutu süt içerim. İçine çilek katarım. Çilekli süt içerim. Satranç. Adım Erdinç. Çok iyi satranç oynarım. Seçil de çok iyi oynar. Satranç maçlarımız çok zorludur. Kim kazanır merak ettiniz mi? Bilet. Babam tiyatro bileti aldı. Ablamla çok mutlu olduk. Tiyatro binası en son durakta, çok beklemedik. Trene bindik. Bilelim, bil bakalım onlar kim? Onlar Atatürk'ün ailesi. Adlarını biliyor musun? O Makbule'nin abisidir. Annesinin adı Zübeyde'dir. Babasının adı Ali Rıza'dır. Gazete. Güler günlük gazete oku. İçi dolu binbir bilgi. Gönül aylık dergini oku. Bu dergi güzel dergi. Güler gibi sen de oku. İçleri bilgi dolu. Orkestra. Güler org aldı. Gazi gitar aldı. Gönül keman aldı. Onlar müzik aletleridir. Müzik aletlerini aletlerine saz denir. Gelin birlikte orkestra kuralım. Gemi. Denizde küçük bir gemi. Balık gibi yüzer durur. Küçük gemi Dalgalar arasında sallanır. Yanında bir sürü balık yüzer. Küçük gemi denizde yolunu nasıl bulur? Küçük gemi sakın uzaklarda kaybolma. Küçük gemi, güzel gemi, ben de sana bineyim mi? Bilmece biz biz idik, biz idik inci gibi dizildik. Cansu, Ceren, Ece kol kola girdik. Önce soralım mı bir bilmece, bilmece, bildirmece, el üstünde kaydırmaca. Karınca, bak bu karınca beline kadar ince, bacakları minicik, yem götürüyor bence. Karınca ne bu acele, nereye gidiyorsun sen, nereye gidiyor sence? Çok çalış, çalış Çetin çalış. Derslerine çok çalış. Çalış Ayça çalış. Çetin gibi çok çalış. Bol bol oku, yazı yaz. Ara sıra resim çiz. Kolay iş. Bir, iki, bir, iki, üç, dört. Saymak çok kolay, kolaymış. Beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi dokuz diyelim. Sayarken dikkat edelim. Bu işi on ile bitirelim. Beş arkadaş, biz tam beş arkadaşız. Okula birlikte gideriz. Yolda neşeli şarkılar söyleriz. Çok iyi anlaşırız. Anlaşıyoruz. Okul çıkışında buluşuruz, buluşur. Birlikte döneriz. Şimdi neden dört kişiyiz diye merak mı ettin? Çünkü Şule bugün Bizimle gelmedi, dişçiye gitmemek, gitmek için izin almış. Yarın o da bize katılır. Şimdi kayısı, üzüm, kiraz bol su ile yıkadım. Biraz şimdi olsa da yesek. Şeker gibi kirazdan canım çekti şimdiden. Yaz gelsin geç olmadan.